Na na na, come on. Na na na, come on.
Merhaba.
Na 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 na, come on.
<laughs>
Na na na, come on, come on, come on. Na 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 na, come on.
Evet arkadaşlar, bugün yanımda Rihanna var. Ay saçlarım nasıl? Ben çırpmalı Rihanna'ya benzedim ama olsun. Güzel oldu. Şimdi size Rihanna ile ilgili ilginç bilgiler vereceğim. Hem de çok ilginç bilgiler. Rihanna, namı diğer içimizden biri. Bu nasıl diyeceksiniz? Şöyle, Rihanna konserlerinden önce eee, seyircilerin arasında dolaşıyor çaktırmadan. E, kapşonlusuydu, gözlüğüydü, güneş gözlüğüydü derken tanınmıyor tabii. Ve Rihanna e, konserde ya da evde, işte uçağında olabilecek, imkan olabilecek her yere cips ve çerez gibi e, bir sürü abur cubur istiyormuş. Aslında benim bile aklım almıyor. Nasıl bu kadar formunu koruyor? O kadar abur cubur yiyip de. Ay değil mi Rihanna'cığım? Ay ben. Ah, ah çok benziyoruz. Değil mi? Ne kadar güzel. <laughs>